Hocam bir başka sorumuz yine izleyicilerimizden. Selamlar hocam. İnternette sizin sitenizde bir hadis gördüm ve çok hoşuma gitti.
Aleykümselam.
Mehdi'nin zuhurunda çift kuyruklu bir kuyruklu yıldız çıkacak ve öyle parlak olacak ki dolunay gibi parlayacak. Bu yıldızın çıkışından sonra öyle çok yağmur yağacak ki büyük hasar olacak. Fakat halk bu yağmurları sevinçle karşılayacak. Çünkü bundan önceki üç yılda hiç yağmur yağmamış olacak. Peygamberimiz bin dört yüz yıl önce tam da bizim yaşadığımız olayları Allah'ın ilhamıyla anlatmış maşallah. Bu hadisin açıklamasını sizin ağzınızdan duymak istiyorum demiş Sayın Hocam. Halime Talip Zonguldak'tan.
Evet, Allah'ın vahyiyle, vahiyle bildiriyor Allah. Ee, bu çok acayip. Mesela bak e, şu e, bulunduğumuz yıl içerisinde bu kuyruklu yıldız çıktı. Bakıyoruz e, birkaç yıl öncesine yağmurlar yağmamış. Net doğru bu. Hatta küresel ısınmaya verdiler ve çok muazzam bir panik meydana geldi Türkiye'de biliyorsunuz.
Evet.
Ya ne yapacağız, ne edeceğiz? Kuraklık başladı. Çok büyük olay, ne yapalım? İşte kripto, kripto mu nedir? Protokollerine mi uyalım, ne yapalım falan gibisinden. Eli ayağına şaştı birçok insanın. Bakın bu bin dört yüz yıl önce Peygamber tarafından bildiriliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de kuyruklu yıldızın detaylarını da veriyor. Batıdan doğuya gidecek diyor. Diğer kuyruklu yıldızlar doğudan batıya gidiyorlar. Çok parlak olacak diyor. Altı misli parlak. Ve çift kuyruklu olacak diyor. Hilal biçimini alacağı söylüyor. Bunlar da tam doğru. Ayrıca o kadar çok yağmur yağacak ki diyor. Biraz da hasar meydana getireceğini söylüyor yağmurun. Hakikaten şu an baraj kapaklar açıldı. İnsanlar yağmur yağmaması için şimdi duaya başladılar.
Evet.
Bakın yağmur yağmaması için dua ediyor. Daha önce yağmur yağsın diyen dua eden insanlar şimdi yağmur yağmasın diyen duaya çıktılar. Birçok ilde Türkiye'de dua ediliyor şu an. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aynı dediğidir bu işte. Birebir çıkmıştır. Bu Mehdi'nin de çıkış alametidir. Mehdiyet dünyayı buram buram sardı. Fakat insanlar tabi e, olayın e, Allah'ın e, verdiği güçle farkına varamıyorlar. Yani Allah öyle dilediği için. Bir süre bunun farkına varamayacaklar. Halbuki şu an dünyada tek konu budur, yani Mehdiyettir. Yani dünya e, politikaları da Mehdiyet'e göre yönleniyor. Dünya ekonomisi de Mehdiyet'e göre yönlendiriyor. Ve dünyadaki bütün olaylar da Mehdiyet'e göre yönleniyor şu an. Yani e, İklimlerdeki gelişmeler, yağmurlar, her olay, yani hayat pahalılığı, ekonomik kriz, hepsi tek tek bildirilmiştir. İnsanlar bunu buram buram yaşadığı halde Mehdiyet'in farkında olan insan sayısı azdır. Bu da yine Mehdilik devrinin bir özelliğidir. Mehdi'nin bir örtüsüdür bu. Yani insanların gözü bir örtüyle kapanacaktır. Mehdi zuhur edinceye kadar. Fakat haberleri dahi olmayacaktır. Yani Mehdi'nin bereketini yaşayacaklardır. Mehdi'nin meydana getirdiği o huzur ortamını yaşayacaklar, yine farkına varmayacaklardır. Mehdi aynı zamanda Peygamber Efendimizin hadisin açıklamasıyla kıyametin gecikmesine vesile olan bir şahıstır. Ve Allah diyor onun yüzü hürmetine diyor o bulunduğu yerde deprem de olmayacaktır diyor. Yani çok olağanüstü bir olaydır. Ama yıllar sonra insanlar bunun farkına varacaklar. Şu an buram buram gelişmesi devam ediyor olayın.
Evet.
Yani her gördüğünüz olayın altında biraz incelerseniz Mehdiyet'in yattığını görürsünüz. Her olayın ama. Ee, bu tabii bir derin düşünen bir insanın görebileceği bir şeydir. Yani bir parça inceleseniz günlük her olaya bakın, geriye doğru gidin. Hepsinin arkasında Mehdiyet'le ilgili bir bağlantı görürsünüz.